Herkese merhaba. Düğme kaplama nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Kalıplarımız 3 parçadan oluşmaktadır. Düğme kapsüllerimiz bulunuyor. Siyah beyazı mevcut. Kumaşa göre tercih edilir. Öncelikle kumaşlarımızı kesiyoruz. Ben önceden hazırladım video uzun olmaması için. Kalıp nasıl çıkarılır pratik bir şekilde hemen onu da ben size burada göstereyim. Daha önce iki tane çizmiştim. Şu 24 nolu kalıbımızı kumaşın üstüne koyarak etrafını çizerek kalıp çıkarabiliyoruz. Bu aparatımızı prese yerleştiriyorum. Anahtar yardımıyla sıkıyorum bunu. Kapsülümüzü alt kısmını şu şekilde yerleştiriyorum buraya. Oturtuyorum. Yaylı olan kısım üstüne gelecek şekilde. Kumaşımızı bu şekil yerleştiriyoruz. Bir kalem yardımıyla yerleştireyim. Bunu bu şekil buraya yerleştiriyorum. Düğmemiz çok güzel oldu.
Arkadaşlar, bebek çıtçıtı nasıl yapılır, sedef çıtçıt nasıl basılır onu da göstermek istiyorum. Öncelikle bunu çıkarıyorum. Şu aparatı takıyorum. Bebek çıtçıtı aparatımız silikonlu başlıktan oluşmakta, silikonlu ve bu aparatı mevcut. Silikonlu kısmını üste takacak şekilde takıyorum. Şu da üste gelecek şekilde. Çıtçıtımızın çıkıntı kısmı yukarıya bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Burada dikenli kısmını aşağıya yerleştiriyorum. Değiştirmeden hemen diğer kısmını yerleştiriyorum. Tekrar dikenli kısmı üste gelecek şekilde. Burada kesik kısımlar var. Bu da yukarıya bakacak şekilde yerleştiriyorum. Bakın.